Keçi Ketri. Sonbahar geldi ve Ketri okula geri dönüyor. Öğretmenini ve arkadaşlarını yeniden göreceği için çok heyecanlı görünüyor. Keçi Ketri. Dağ. Yapraklar. Domuzcuk Porky. İlk derste alfabeyi öğreniyorlar. Ketri, Lily ve Piggy dikkatle öğretmenlerini dinliyorlar. Öğretmen A B C. Kuş. Keçi Lily. Pencere. Köpek Thomas. Ketri, Lily ve Piggy okulu çok eğlenceli buluyor. Beraber oynuyor ve çok eğleniyorlar. Yeni arkadaşları ördek Eva ile tanışıyorlar.
Saman.
Ördek Eva. Öğretmen. Alfabe. El arabası. Ketri okulda yeni şeyler öğreniyor ve arkadaşları ile çok eğleniyor. Thomas ise bütün gün sıkılıyor. Ketri'nin arkadaşları. Güneş. Elma. Thomas okulu sevmiyor. Ketri Thomas'ı okula çağırıyor. Ancak Thomas, hayır teşekkür ederim diyor. Köpek Thomas. Çan. Dağ. Kule. Thomas okula geri dönmeye karar veriyor. O da yeni şeyler öğrenmek ve yeni arkadaşlarla tanışmak istiyor. Thomas artık çok mutlu ve hep beraber oynuyorlar. Köpek Thomas.
Salyangoz. Ketri'nin arkadaşları. Yapraklar. Hep beraber okula dönmek çok eğlenceli diyorlar. Güneş. Köpek Thomas. Ördek Eva. Keçi, keçi Lili. Bulut.